Ya sorma sahip, niçin saatlerdir katil eşek arıları ile ilgili bir belgesel izliyoruz ya?
Vallahi anneme soracaksın abi. Bizzat kendisi seçti bu katil eşek arıları belgeselini.
Anneciğim, yani bak hiç de heyecanlı bir şey izlemiyoruz. Yani katil başından belli. Belgeselin sonunda her durumda katil eşek arısı çıkacak.
Hay bir susun be yavrum. Bir susun. Aa, hay ben bunu rahatlamak için izliyorum ya.
Bak bu enteresan işte. Demek katil eşek arıları belgeseli izlerken rahatlıyorsun ha? Bu durumda vampir yarasa belgeseli izlesek kim bilir ne biçim ferahlarsın.
Yok kız. Belgeselin mevzu yemyeşil ovalarda geçiyor Sıdıka. Tıpkı bizim köy gibi. Ondan ya.
Yeterince ferahlamışsındır herhalde anne. Şimdi sıra bende. Ver biraz dolaşayım ya. Belki maç falan vardır bir kanalda.
Ama maç istemiyorum ya.
Ya ver şunu ya.
Dur bırak, bırak da izleyeyim şu mübarek hayvanları. Hem ben dolaştım kanalları. Maç falan yok.
Sen maç mı istiyorsun Samim? He? Hadi kap gel o zaman şu tavlayı da. Alemler bir tavla maçı görsün yavrum hadi.
Ya ay aksi! Pi! Ya bizim tavla kamyoncuda kaldı baba.
Ne kamyonu?
Ya işte öbür evden taşınırken aman bizim tavla kaybolmasın. Arada bir babamla oturur oynarız ve kendisi beni yener diyerekten öbür eşyaların arasından tavlayı alıp şey ettiydim.
Ne ettiydin?
Alıp kamyoncuya emanet ettiydim. O da torpidoya koymuştu. Alıp gitmiş alçak adam ya. Halbuki biz şimdi ne güzel tavla oynardık seninle.
Tabii.
Yani dünya alem bilir ki sen iyi bir tavla oyuncususundur. Yani hiç öyle hırgür falan çıkartmaz. Sport bence yenilgiyi kabul eder ve...
Kamyoncunun günahını alma oğlum. Bak adam getirip tavlayı koltuğun altına koyuvermiş yavrum.
Aa, iyi, o zaman o koltuğun altından alıp direkt benim koltuğumun altına koyalım baba. Yani hükmen mağlup olayım ben. Tabii nasıl olsa yenersin sen beni. Yenersin, yenersin, yenersin.
Otur şuraya, otur. Hayır yani niye hiçbiriniz benimle tavla oynamak istemiyorsunuz? Onu anlamıyorum ya. Hayır yani mızıkçı falan da değilim ki ya. Anlamıyorum ya. Allah Allah.
Ay dilimi katil eşek arıları soksaydı da maç lafı etmeseydim ya.
Hadi lan hadi. Fazla konuşma da at zarını.
Hı?
Bakalım önce kim başlayacak?
Aa, buyur baba, senden başlayalım, ne demek?
Sadaka mı veriyorsun lan? Eşşoğlu eşek. He? At zarını hadi. At hadi.
6.
Puh! Bir. Daha baştan sırtını dönüyor içine tükürdüğümün kemiği. Oyna hadi. Oyna.
Düşeş. Ay aksi. Ya ben gidip fincan getireyim değil mi baba? Fincanla atalım zarları tabii tabii ya.
Otur lan, otur yere. Ben seni biliyorum. Geçen gün de gittim fincan getireyim diye 3 gün sonra döndün. Otur, oyna düşeşine. Oyna!
Tamam ya. Bu bir. Bu da... Aa!
Ne?
Kapı çalıyor gördün mü baba ya?
Ne kapısı lan?
Hey Allah ya. İlahi kudret halime acıyıp yukarıdan bir tavla oyuncusu yolladı herhalde. <laughs> Oo! Halaların halası Şetaret Sultan. Ne oldu? Yine mi kaçtın Sinop'tan?
Gel gel yabancılanma lan. Burası senin amca evin. <laughs>
Hayrola hala, arkadaş kim? Memleketten mi?
Bu benim yakın korumam, bodyguard'ım. İsmi Fikri. Bu senin amca oğlu.
Aa, kuzen Fikri. <laughs> Umarım tavla biliyorsundur.
Kaç attım ben şimdi abi?
Seyek şetaret, seyek. Allah cezanı versin. Seyek!
1, 2, 3.
Bir.
Ne oldu şimdi abi?
Elinin körü oldu şetaret. Ne olacak? Yendin işte. Aferin sana. Başın göğe ermiştir şimdi.
Hayrola Zekeriya? <laughs> Allah devirdi seni galiba. <laughs>
Yok ya. Bir şey bildiği yok. Pıt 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 sayıyor, sinir ediyor insanı. O attı, ben oynadım. Kendi kendimi yendim işte.
Zaten bilekte marifet. Yendim ya seni, oh.
Baba bırak şimdi. Bak bizim Fikri kocaman adam olmuş, itiyi tutturmuş, buralara mühendis olmaya gelmiş. Hiç ilgilenmiyorsun yeğeninle.
Aferin Fikri yavrum. Ailemiz seninle gurur duyuyor. Doktor olunca bize bakarsın çocuğum.
Doktor değil, mühendis olacağım.
Hı, aferin. Her neyse maşallah. Allah diploma aldığın günleri de göstersin, rahatlık versin. Ben yatmaya gidiyorum ya.
Ay sen bakma Zekeriya amcana çocuğum. Ay o cins bir adamdır. Tavladan.
5-3 yendim kız, 5-3.
Ben senin yerinde olsam hiç sevinmem hala. Şimdi seni yeninceye kadar uğraşır.
Gelsin her seferinde vuruveririm kafasına vallahi.
<laughs> İşte böyle manyak bir sülalem var Fikri.
İn oradan çocuğum. Manyak deme sülaleye.
Hakikaten Sami. Davranışlarına dikkat et. Bak Fikri İstanbullar da sana emanet. Ona öyle ders ver. Birbirinize sahip çıkın he mi oğlum? He.
Şetaret!
Buyur abi.
Diz şu pulları. Saat 12'yi geçti. Belki şansım dönmüştür. Hadi sene kız.